Herkese merhabalar. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Ninjago'nun 70666 The Golden Dragon Altın Ejderha setini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu Ninjago Legacy koleksiyonundan bir set. Yani bildiğiniz gibi bu Legacy teması Ninjago'nun daha önceki yıllarda, daha önceki sezonlara ilişkin setlerinin yeniden çıkartılmış hali. Çoğunlukla da bu Legacy setlerin bir kısmı orijinallerinden bir tık daha küçük oluyor diyebilirim. Bu setin orijinali ilk versiyonu bende yok. 70530 Golden Dragon seti bende yok ama figürleri var eski versiyondaki. O yüzden kesinlikle bu Altın Ninja'nın yeni versiyonu da bende olmasını istedim. Özellikle altın figürleri oldukça seviyorum. Hele Pearl Gold olursa daha çok seviyorum diyebilirim. Bu figürleri tabii ki istemiyor değilim. Oldukça istiyordum. Hatta Overlord figürü oldukça başarılı bir hayalet figürü. Dört kollu. Kutunun üst yüzüne baktığımız zaman burada karakterlerin isimlerini görebiliyoruz. Altın Ninja Lloyd, Stone Army Scout demiş. Yani taş ordusunun bir gözcüsü ve Overlord karakterimiz kötü. Oldukça korkutucu, ürkütücü bir karakter. Kutunun alt yüzünde çeşitli bilgiler yer alıyor her zaman olduğu gibi. Sol taraftan Altın Ninja Lloyd'un kocaman bir resmi. Diğer tarafta herhangi bir ekstra yok. Kutunun arkasını çevirdiğimiz zaman setin play function'larını göstermiş. Bu ağzından stud shooter var içerisinde. Böyle taneler atabiliyor. Round plate parçası atabiliyor 1x1. Kanatlarını açılabildiğini göstermiş. Kafası hareket ettirilebiliyor. Burada da 24 santim boyu olarak göstermiş. Tabii ki dediğim gibi orijinal setten daha ufak bir set bu. Yeniden yapım seti. Sağ tarafta da Season 2, sezon 2'den çeşitli görüntüleri göstermiş. Bu set de orta boyun 1.6 büyüklükte bir set olduğu için burada yarım açma halkaları var. Bunu bastırarak açıyoruz. Şimdi isterseniz seti yapalım ve incelememize devam edelim. Evet, setin içerisinden çıkan altın ejderhamız bu şekilde. Buna birazdan bakacağız. Öncelikle setin içinden çıkan fazla parçalara bakalım. Bir tane cheese slope siyah, bir tane cheese slope dark green, yani koyu yeşil çıktı. İki tane plate çıktı, round plate 1x1. Özellikle bu boşlukta olan hoşuma gitti. Bir tane de pearl gold çıktı. Fazladan ufak tefek gene parçalar çıktı. Stud shooter'ın Tetiği ve bir tane de fazladan bu maşeti pala çıktı. Oldukça güzel bir parça. Ben seviyorum bu silah parçasını. Bu parçada Overlord'un silahının ucunda mızrak ucu olarak kullanılmış. Görüyorsunuz. Silah olarak altın ninjamıza bir tane katana vermişler. Bu gözcü asker figürümüze bir tane crossbow ok vermişler ve bir tane de mızrak var. Şimdi isterseniz figürlere geçmeden evvel, figürlere bakmadan evvel kısaca setin kendisine bakalım. Dediğim gibi set daha önceki sezonlarda çıkan ejderhalardan küçük bir ejderha seti. Ama bu başarılı olmadığı anlamına gelmez. Kuyruğunda articulation oldukça güzel başarılmış. Burada ball jointlerle bolca ball joint var. Gene boynunun altında da ball joint var iki tane. Oldukça güzel poz verdirme imkanları var. Gene kanatlarında da aynı ball jointler. Pençeleri var görüyorsunuz. Bacak dizaynını da beğendiğimi söyleyebilirim. Burada hinge parçaları kullanılmış ve çeşitli slope parçalarıyla tırnak benzeri pençeler yaratılmış. Bu aynı zamanda sabit bir şekilde durabilmesini sağlıyor çok rahat bir şekilde. Bu set üzerinde stickerlar var. Bu gördüğünüz round slope'ların üzerinde stickerlar var. 4 tane. 2 sağ 2 sol. Gene buradaki bayrak parçası parabolik şekilde bayrak parçası üzerinde ejderha sticker'ı var. Sticker olmayan parçalar da printed parçalar ise bu kask, daha doğrusu ejderhanın üst kafa parçası, üst çene parçası diyelim. Bu bir miğfer değil aslında. Ejderhanın birebir kendi kafası. Çenesi tık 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 diye açılabiliyor. Stud shooter var içerisinde gördüğünüz gibi. Stud shooter'ın fazla parçalarını ben arka kısmına koydum. Bunu bu şekilde göstermiyor ama gördüğünüz gibi burada yeteri kadar yer olduğu için ben bunu bu şekilde şey yaptım. Tuttum. Gördüğünüz gibi. Açıkçası oldukça başarılı bir mold. Ama tabii ki tek kullanımlık bir mold. Ben şahsen ejderha kafalarının brick build, yani parçalar kullanılarak yapılan versiyonlarını daha çok seviyorum. Ninjago temasında o tip kafaları da görmüştük. Kuyruk detayında ve kanat detayının iç kısımlarında katana parçaları kullanılmış. Bu da daha önceden yapılan bir yöntemdi. Bunların uçlarında da gene uzun bıçak uçları, kılıç uçları kullanılmış. Tasarım olarak beğendim. Bu ebatta oldukça güzel bir tasarım olmuş. Tek eleştirim şu olabilir. Kanatlarda bunların kanat olduğunu gösterecek kadar fazla bıçak kullansalarmış. Örneğin 2 tane büyük değil de bir 5 tane büyük, belki 2-3 tane de küçük kullansalarmış oldukça kanat formunu daha iyi yakalayabilirler diye düşünüyorum. Şu anda böyle bir ejderhanın bu kadar azıcık kanat parçasıyla hani pek de inandırıcı gelmiyor diyelim. Oturma kısmını güzel yapmışlar. Buradan tutuyor figürümüz diye düşünebilirsiniz. Buraya oturtuyorsunuz tabii ki. Ayakları buraya takılıyor. Hemen gösterelim. Şu şekilde. Hani belki ağzının altından, çenesinin altından geçen belki ip parçaları eklenebilirdi. Hani onu tutuyormuş gibi. Bu da daha önce yapılan bir metottu. Ancak bu ejderhayı oldukça basit ve düşük maliyetli tutmak için bu kadarla sınırlı tutmuşlar diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz mini figürlere yakından bakalım. Setimizde içerisinden çıkan 3 adet figür. İlk başta tabii ki setteki altın ejderhanın da sürücüsü olan altın ninjamız Lloyd bu sette altın ninja olarak karşımıza çıkıyor. Normalde yeşil ninja biliyorsunuz. Özellikle torso parçasını çok beğendim. Görüyorsunuz yaldızlı ejderha resimleri var. Işığın yönüne göre değişiyor. Bakın böyle kayboluyor. Böyle görünüyor. Gene koyu yeşil detaylar var. Oldukça başarılı. Dual molded bir kafa bandanası var. Koyu yeşil ve pearl gold renklerinin karışımı. Onu da beğendim. Suratı bu tarafı hafif kızgın surat. Bu tarafı ise çok kızmış surat. Gene sırt baskısını görüyorsunuz. Bir ejderha logosu var. Çeşitli detaylar var. Kemer detayları. Ve gene ışığın yönüne göre değişen yaldızlı bir baskı. Tamamen pearl gold. Bütün parçaları oldukça başarılı. Ama en az onun kadar başarılı bir diğer figür de bu Overlord figürü. Bu figürü şöyle yakından göstereyim. Kafa parçası transparan ve üzerine printed yapılmış. Oldukça kızgın, ürkütücü bir karakter. Torso kısmı biliyorsunuz bu tip dört kollu figürlerde iki kısımdan oluşuyor. Gene de print yapmışlar. Önlü arkalı. Bacak kısmı gene transparan ve opak renklerin karışımı, dual molded bir hayalet bacak parçası. Daha önce sıklıkla gördüğümüz. Üst göğüs parçasının arkasında baskı yok. Ön kısmında baskı var. Ve omuz zırhıyla beraber yekpare olarak ayrıca çıkan bir parça değil.
Buradaki baskılarda hafif koyu renk, hafif koyu metalik altın görüyorsunuz. Gene bir enerji yıldırımvari, energy surge baskısı var. Tam ortadan görüyorsunuz. Kafasından aşağı doğru iniyor bu enerji akımı diyelim. Gene güzel bir kask ve kaskın detayında da bir süsleme, ornament var görüyorsunuz. Bu da sıklıkça Ninjago setlerinde gördüğümüz bir aksesuar. Son olarak da setimizin en küçük karakteri yeşil surat detaylarıyla bir gözcü asker. Sırtında quiver, oklarını koyduğu torba var. Sırtında diyelim. Gene sırtında benzer bir baskı var. Göğsündeki baskıyı da görüyorsunuz. Şimdi isterseniz Altın Ninja ve bu gözcü askerinin orijinal sette 75-30 Altın Ninja setindeki karşılıklarını o zamanki versiyonlarıyla bu figürleri karşılaştıralım. Evet, sağda gördüğünüz orijinal Altın Ninja diye geçen Ninjago severlerin oldukça aradığı, oldukça koleksiyon değeri yüksek bir parça. Soldaki de yeni setimizden çıkan mini Altın Ejderha seti diyelim. Remake'inden çıkan versiyon. Bacaklarından başlayalım. Görüyorsunuz bacak parçası printleri oldukça benziyor. Ama dikkat ederseniz o yaldızlı renk detayı sadece yeni versiyonda var. Ve ayaklarının ucunda da bir detay olduğunu görüyorsunuz. Diğer versiyonda ise ayaklarının ucunda herhangi bir baskı yok. Sadece normal bacak baskısı var. Torsoya geldiğimiz zaman az önce belirttiğimiz o yaldızlı, ışığa göre, yönüne göre parlayan desenler, detaylar, öyle bir detay eski versiyonda yok. Gene oldukça parlak, oldukça güzel bir print var. Ama ışığın yönüne göre bakın kontrastın değişmesi bu parçada söz konusu değil diyelim. Ama gene orijinal altın versiyonunda oldukça güzel. Burada bir yaka detayı var. Tabi yeni versiyonunda yok. Şimdi kasklara gelecek olursak kısaca kask görüyorsunuz tek parça plastikten Pearl Gold renkte. Yeni versiyonu az önce söylediğimiz gibi dual mold, koyu yeşil, Pearl Gold rengin karışımı. Kafalara baktığımız zaman kafalar soldaki Ninjago Movie setlerindeki gibi yeşil gözlü, daha sonra çıkan setlerde de öyle olmaya devam etmişti. Bu eski versiyonu gözleri yeşil değil Lloyd'un.
Yeni setimizde alternatif surat varken arkada daha da kızgın surat, eski versiyonda olmadığını görüyoruz. Şimdi eski versiyonun zırhı var. Görüyorsunuz zırh parçası. Arkasında katanalarını sokabiliyorsunuz biliyorsunuz bu sırt parçasında aksesuarına. Göğüs printlerini konuşmuştuk. Sırt printlerinde yenisindeki ejderha deseni. Şöyle yakından bakalım. Ve eski ejderha deseni. Yeşil rengin eski versiyonda biraz daha açık renk, yenisinde ise koyu yeşil olduğunu dikkat ediyorum şu anda. İkisinde de dairesel logolar. Açıkçası çok da fazla bir fark yok diyebilirim. Bu iki figürü değerlendirecek olursam ikisi de kendi çapında ayrı ayrı güzel olduğunu düşünüyorum. Nitekim yeni versiyonun printi oldukça güzel. Detaylar oldukça güzel. Gene Lloyd'un yeşil gözlü olmasını sevdim. Dual mold kafa bandanasını sevdim. Eski versiyonunda ise zırh olması güzel. İlk defa bir altın ninja olmasından dolayı koleksiyon değeri açısından güzel. Ve tabii ki en güzeli de bu iki figürün aynı anda koleksiyonumda bulunması. Bu açıdan da mutluyum. Şimdi isterseniz gözcü scout askerine bakalım. Evet. Gözcü askerleri de bu şekilde. Solda gördüğünüz yeni setimizden çıkan, sağda gördüğümüz ise eski setten çıkan, 75-30 setinden çıkan versiyon. Gördüğünüz gibi oldukça benzer, tekrar tasarlanmış. Öncelikle tepeden başlayalım, şapkalardan. Biliyorsunuz Ninjago genel olarak jenerik bir uzak doğu bize sunuyor tarz olarak. Ama bunun Japon mu Çin mi olduğundan çok da fazla bahsetmiyor. Hatta bazı zamanlarda Kuzey Hindistan'a kültüründen de ögeler görebiliyoruz. Doneler görebiliyoruz. Şimdi bu şapkalara baktığımız zaman soldaki şapkanın daha çok Çin'de, Çin tarzı, hani eski çağ filmlerinde Çin medeniyetine ait yerlerde görüyoruz genellikle. Tabii ki Japonlarda da benzer şeyler olabilir. Ama sağdaki ise daha çok Çin değil Japon tarzı. Hani Ninjago burada Japon tarzından ziyade bir Çin tarzını tercih etmişler yeni versiyonunda diyelim. Hani ikisi de sonuçta çok benzer şapkalar, güneşten korunmak için tarihte uzak doğuların taktığı şapkalar. Ama arada farklı mold olduğunu görebilirsiniz. Hala günümüzde de sağdaki mold kullanılmaya devam ediyor. Bu aslında bir alternatif model olarak, ek bir şapka modeli olarak kullanılmış. Hani yeni versiyonda da bunu koysalardı neden konmadı demezdik, şaşırmazdık.
Bu iki plastik arasında da şöyle bir daha göstereyim. Bu daha parlak, bu daha mat. Onu da ekleyeyim. Yüzleri görünmüyordu. O yüzden şapkalarını çıkarttığımızda tekrar bakalım. Yeni versiyonda yüz hatları yeşil. Eski versiyonda sarı. Biliyorsunuz bu yüzdeki desenlerin, siyah üzerine desenlerin kırmızısı, sarısı, mavisi vardı eskiden. Ama yeşili yok idi. Bu Legacy serisiyle beraber yeşilini de yapmışlar. Oldukça benziyor zaten. Tipleri ikisi de kızgın. Sağdakinin ağzı biraz daha büyük diyelim. Göğüs baskıları da oldukça benziyor. Eski versiyonun da yeni versiyon arasındaki en belirgin fark, eski versiyonu gördüğünüz gibi dark bluish grey rengindeymiş torso. Yeni versiyonda ise siyah. Gene Altın Lloyd'da olduğu gibi, Altın Ninja'da olduğu gibi burada yanar dönerli ışığın yönüne göre parlayan gri desen var. Eski versiyonda ise öyle bir şey yok. Bacaklar ikisinde de cüce, kısa boylu insan ya da çocuk bacağı diyebileceğimiz bacaklar. Sırtlarında da benzer baskılar devam ediyor. Çok bir özelliği yok. Quiver'lara yani ok kılıflarına geldiğimiz zaman da yeni versiyonunda siyah konmuş. Eski versiyonunda kırmızı var idi. Kırmızı zamanında çıktığında ben çok beğenmiştim. Çok hoşuma gitmişti kırmızı olması. Kırmızı tonu. Tabii ki günümüzde siyah versiyonları da oldukça revaçta. Daha çok talep görüyor. Bu siyah versiyonları da ilk defa zamanında Western yani Vahşi Batı setlerinde çıkmıştı. Kızılderililerle beraber. O yüzden siyahlarında nostaljik bir yeri var diyelim. Bu ikisi arasında çok da bir değerlendirme yapmaya gerek yok. İkisi de kendi çapında güzel figürler. Lego isteseydi sağdakinin tıpatıp aynısını yeniden çıkartabilirdi. Ama bize bir alternatif sunmuş. Yeni bir versiyonla gelmiş. O açıdan da farklı bir figür olması açısından güzel bir farklılık, güzel bir detay olmuş. Bugünkü videomuzun sonuna yaklaşırken bu set hakkında son yorumum, başarılı bir set oldu. Kesinlikle Ninjago severlerin sahip olması gereken, Altın Ninja'yı seven herkesin sahip olması gereken bir set. Ninjago sevmeyenler için de özellikle bu Overlord figürü, figürün kendisi oldukça güzel, oldukça eşsiz, kendi başına bir kötü karakter diyelim. Ninjaları çok sevmiyorsanız bile bu Overlord figürü için bu set alınabilir. Onun dışında genç Legocuların oldukça seveceğini düşünüyorum. Tasarımı fena değil. Ben bunu bu şekilde saklayacağım. Parçalarını ayırmayacağım. Tabii ki bu bıçak parçasından ekstra çıkması da güzel bir sürpriz oldu bana. Genel olarak fiyatına göre oldukça başarılı bir set olarak karşımıza çıkıyor. Bugünkü videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.